Merhaba arkadaşlar. Burası bizim rampa kalkış noktamız. Seydişehir. Rampa kalkışı nasıl olur? Bakın arkadaşlar, ibrede sıfır ile bir arasındaki uzun çizgide, debriyaj sıfır ile bir arasındaki uzun çizgide tutulur arkadaşlar, gösterge olarak. Ayakla baktığımızda da ayağımız frende, frende tutuyoruz. İlk önce freni çekmiyoruz. Debriyajı hafif hafif kaldırırız arkadaşlar. Debriyajı hafif hafif bırak. Evet. Gaz veririz arkadaşlar. Tekrarla, tekrar dur. Ayağımız frende arkadaşlar. Debriyajı hafif kaldırırız. Bakın debriyajı kaldırırız hafif. Ondan sonra freni bırakıp gaz veririz arkadaşlar. Bir kere daha tekrarlayalım. İlk önce freni bırakmayız arkadaşlar. İlk önce debriyajı hafif, debriyajdan ayağımızı hafif kaldırırız. Bunu da nereden anlarız? Kaldırma noktamız da sıfır ile bir arasındaki uzun çizgidir arkadaşlar. Uzun çizginin altına debriyajı düşürmeyiz. Gaz ibresini de arkadaşlar debriyajı orada tutup gazı da ikinin üstünde veririz. iki, iki buçuk, üç şeklinde. Bir kalkış daha yapalım, ibreden görsünler. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Rampa kalkışı da budur arkadaşlar. Sol sinyalle devam ederiz. Teşekkürler.